Merhaba arkadaşlar. Bir slime videosuyla daha karşınızdayız. Ee, tekrar e, tıraş köpüklü slime yapacağım. Malzemeleri tanıtmaya gerek yok. Burada her şey görünüyor zaten. Evet, şimdi başlayalım hemen. Önce tutkalımızı döküyoruz. Tamam, bu kadar dökmem yeterli. Şimdi bunun üstüne azıcık su ilave edeceğim. Tamam, karıştıralım. Tamam. Şimdi tıraş köpüğünü sıkalım. Evet, şimdi boyam var burada. Onu katacağım. İnşallah güzel bir renk olur. Ben bunu ikiye kesip geleyim. Evet, boyamı kattım. Şimdi karıştıracağım. Evet, fosforlu bir sarı oldu. Evet, kamerada bembeyaz görünüyor ama burada e, değişik bir yeşille sarı karışımı bir renk var. Evet, iyice karıştıralım. Biraz daha dökeceğim boya. Evet, şimdi borakslı suya katabilirim.
Bunu bayağı bir karıştırmak gerekiyor. Yani bayağı uzun bir süre. Başla. Melis sus. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Daha tam kıvamına gelmedi. Çok yapışıyor eli. Bakın. Böyle. Daha tam olmadı ama karıştırdıkça kıvamı yakalayacağız. Rengi aslında bunun çok güzel bir rengi oldu arkadaşlar. Fosforlu. Ama çok belli olmuyor. Bakın böyle yaptıkça sarılıklar çıkıyor. Evet. Bunu biraz dinlendireceğim ben. Kıvamı neredeyse oldu. Evet arkadaşlar, slime'ım oldu. Bakın. Rengi çok belli olmuyor ama çok güzel bir rengi var. Arkadaşlar kamera titrediği için özür dilerim. Evet, şimdi bunu alıp biraz da şurada yoğuracağım. Şöyle biraz yoğurayım. Yapışıyor biraz. Bunu dinlendirdikten sonra daha güzel olacak. Böyle bir yarım saat, bir saat kadar. Evet. Bunu dinlendirdim. Bir saattir dinlen, şey dinleniyor bu. Birazcık yapışıyor hala. Ama güzel oldu. Birazcık oynayalım. Şöyle uzasın biraz. Aynaya sıçradı da. Evet, biraz yapışıyor ama düzelecek. Bakın. Fosforlu bir sarı renk oldu. Evet. Bu videom da böyleydi arkadaşlar. İzlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça.